İskenderun Kitap dünyasından öğrencilerin okumaları için indirimli kitap kampanyası başlatıldı. Son aylarda kitaba yapılan zamlarla birlikte öğrenciler başta olmak üzere okuyucuların ekonomik sıkıntı çekmesi nedeniyle İskenderun Kitap Dünyası işletmecisi Mustafa Ramazan Tunç bazı kitaplarda yüzde elli, bazı kitaplarda ise yüzde yirmi beş kampanya başlattıklarını belirtti.
Yani okurların kitaba ulaşması şu an bayağı bir zorlaştı. Ee, biz istiyoruz ki kitap fiyatlarını bir sabit fiyat olmasını ve insanların kitap alırken fiyat konusunda zorlanmamasını. E, bu yüzden şu anki artışlar nedeniyle biraz sıkıntı yaşanıyor. E, biz insanların kitap okuması için şu an tüm kitaplarda yüzde elli indirim yaptık. E, bunun dışında e, mangalar var. Mangalar için de bugünden itibaren yüzde otuz beş indirim yaptık. İskenderun'u seviyoruz biz. İskenderun halkını da seviyoruz. Okuyucularımızı seviyoruz. Okuyucuların kitaba ulaşması için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ama dediğim gibi bizi de zorlayan bazı şeyler var. Alamadığımız fiyatlara kitap vermek durumunda kalıyoruz. Sırf okuyucularımızın kitaba ulaşması için. Biz elimizi taşın altına koyduk yine. E, tüm kitaplarda yüzde elli var. Mangalarda bugünden itibaren pazar gününe kadar indirim yapacağız. E, Orhan Veli'nin özel baskılı ciltli e, bütün şiirlerin olduğu kitap, etiket fiyatı elli T L normalde. Biz bunu e, İskenderun halkına sadece dokuz doksana. Sırf insanlarımız şiir okusun. Şiir okuyan toplumlar gelişmiş toplumlardır. Umarım e, bu fırsatı değerlendirirler. Okurlarımızı bekleriz.